Buğday çiftçiden geçen sene 2.25'e aldılar. Bizim çiftçimizden 225 e aldılar. Ukraynalı'dan Rus'tan 6 liraya aldılar. Yazık günah bu. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, buğday fiyatının 2022 yılında en az 8 lira olması gerektiğini söyledi. Hasat döneminin yaklaşmasına rağmen fiyatların belirlenmediğine dikkat çeken İnce, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin de buğday ve un politikalarını eleştirdi. Yazık günah. 8 lira vermelisiniz bu sene. 8 lira. 8 liradan aşağısı kurtarmaz. Olmaz bu iş. Hasat zamanı geldi. Yolda gelirken gördüm. Başaklar sararmaya başlamış. Batı'da öyle değil ama Hatay'da, Çukurova'da başaklar yakında hasat var. Var. Yakında hasat var. Ama buğdayın fiyatı belli değildi. Toprak mahsulleri ofisi şöyle yapıyor. Buğday alıyor dışarıdan. Ekmek ne diyor ki bununla sadece ekmek yapacaksın. Zam yapmayacaksın sana ucuz buğday vereceğim e beşe alıp 3'e verirsen o 2 lirayı sürekli hazineden verirsin